Şöyle şu oyuna da gireyim. Telefon da eskidi ya. Yenilesek mi artık? Yavaşlamaya başladı. Anneme söyleyeyim de yenisini alalım. İzin verir mi ki? Neyse bir sormak lazım. Ya anneme sorayım. Selamünaleyküm abi.
Ve aleykümselam kardeşim. Dur hemen geldim bir saniye. Nasılsın kardeşim?
İyiyim abi, Allah'a şükür, seni sormalı.
İyiyim valla kardeşim, ben de işte satış yapmaya çalışıyoruz Allah'ın izniyle.
Ha, iyi abi. Benim şu telefon yavaşladı abi. Buna bir var mı yapabileceğim bir şey?
Ver bakayım bakayım abi. Redmi Note 7 aslında iyi telefondur da. Devri geçti artık ya. Şimdi bizim eskiyi ver yeniyi al kampanyamız var kardeşim.
Ha, güzel de.
Ondan dolayı güzel bir şey yapabilirim sana. En iyi telefonlarımız iPhone 15, iPhone 15.
O iyi. Ver bakayım.
Buyur kardeşim, bak istersen.
Bak böyle. Ha.
Yani telefon çok kalitelidir. Seni oyunlarda asla geriye bırakmaz. Isınmaz da, merak etme yani.
Güzel telefon abi. Sen ver bunu, kaç para istiyorsun buna?
Şimdi kardeşim bu normalde 20.000 TL. Ama sen eski telefonunu getirdiğin için sana 12.200 12.800 hallederiz.
Ha. E, ya yani neyse al ya.
Ver bakayım şöyle bir kontrol edeyim ben bunu.
Hı.
İyi tamam, her şey tam. Hadi sen gidebilirsin, iyi günler.
Ben götürüyorum şimdi bunu.
Aynen aynen gidebilirsin.
Sağ ol abi. Tamam hayırlı işler.
Hadi sağ olasın canım. Hadi iyi günler.
Telefon da güzelmiş ha.
Nasıl yedim enayi.
Telefon da bayağı hızlıymış ya. Nereye girsem taktiği açıyor valla. Lan bir ısındı sanki bu ya.
Geçmiş olsun ya. Nasılsın, nasıl?
Eyvallah eyvallah. Ya bir tane yeni telefon aldıydım da o yüzden böyle. Ya öyle oldu işte yani.
Benim tanıdığım birisi avukat ya. İstersen o yardımcı olur sana.
Evet ben de düşünüyordum zaten dava açmayı, iyi oldu. Sen onun numarasını yazıversene şuraya.
Ya dur.
Enes hala hastanedeydi ve ben de onun için mahkeme işlerini halletmeye karar verdim. Ve bu yüzden mahkemeye doğru yolumu almaya başladım.
Sayın hakim, ben burada davacı Enes Yağız adına temsilcilik yapmaya geldim.
Dosya numarası 57237 sayılı Enes Yağız'ın Abdurrahman El Mübarek'e karşı açtığı tazminat davasında mahkememiz kararını açıklamaktadır. Davalıdan satın alınan cep telefonunun patlaması sonucu maddi zarar meydana geldiği dosyaya sunulan teknik raporla sabit olmuştur. Davalının ürünü ayıplı olarak sattığı kanaatine varılmıştır. Bu nedenle davalı Abdurrahman El Mübarek'in davacı Enes Yağız'a 200 bin Türk Lirası tazminat cezası ödemesi kararına varılmıştır. Karar taraflara tefhim olunmuştur. Duruşma sona ermiştir.
Hakim Bey hayır, öyle şey mi olur Hakim Bey? Ne olur.
Duruşma sona ermiştir. İyi günler.
Bizi aldatan bizden değildir.